Evet.
Evet sayın seyirciler. Çaylarımızı içtik. İkinci bir saniye. İkinci atışlarımızı yapmak için evet hedef alanına geldik. Erhan Aslan bir çömeşiyor, bir kalkıyor artık nasıl
Hedefi düz tut sen çabuk.
<laughs> nasıl böyle her zamanki çamurluğunu yapacağım diye gayret içinde.
Abi harbi söylüyorum.
Evet.
Şu an
Bir saniye. Evet, bir şey diyecektin galiba Erhan Aslan. Evet sayın seyirciler.
tutar mısın orayı? Orayı tutar mısın?
Tutuyoruz. Gördüğünüz gibi <laughs> pof çıktı gene.
Hayır, tutar mısın orayı? İyi tut orayı, iyi tut.
Tutuyorum işte.
Hedefi göster bakayım.
Hedef neredeydi?
Tut bakayım.
Tutuyorum işte. Hedef orada, orada sayın seyirciler gene.
Görüyor musun orada hedefi? Hani nerede?
İşte orada.
Hani nerede?
Evet, gidiyoruz.
Gel. Gidelim hep beraber. Hep beraber gidiyoruz.
Evet, şu anda gidiyoruz sayın seyirciler ama bir şeye hitap etmek istiyorum.
Heh.
Delikanlı olmak gerekirse bu sefer vurdu galiba.
Heh. <laughs> Gel.
<laughs>
Ve adımlayacağız.
Ama her şey bitmiş değil sayın seyirciler.
Adımlayacağız. Öyle yok.
Her şey bitmiş değil. Tabii ben de atış yapacağım daha.
Heh.
Her şey bitmiş değil.
Gel. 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 Gel.
Evet. Tabii şöyle de bir şey var sayın seyirciler. Evet, şimdi hedefe bakıyoruz.
Bak şu. Şu deliği görüyor musun?
Evet.
Ve arkadan çıkmış.
Bravo.
Gördün değil mi? Heh.
Tamam.
Tamam.
Şöyle de bir şey diyecektim tam <laughs> ama diyemedim.
<laughs> Diyemedim.
Çünkü acaba rüzgarından veyahut da şu çalı çırpıyı hani çalıları falan değdi de mi yıkıldı falan diyordum.
Rüzgarından düşmüştür dedin değil mi? Ha. Doğru, doğru, doğru. Biz burada evet, ARMSAN phanemo arkadaşlar.
Evet. Trident mi ne o ya?
Evet.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 33, 34, 35, 36, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47.
Yeter.
Evet, 47 adım birer metre hesaplarsak 47 metreden ben vurdum.
Evet. Evet. Bir adım.
Ahmet abi vuramadı.
Bir adım. Bir metre mi senin?
Tabii 1 metre.
Hı.
Öyle hesaplayacağız. Şimdi bir daha atacak Ahmet abi buradan.
<clears throat> Evet.
Evet, onu ben ayarlayacağım şimdi.
Yalnız.